Ne oldu?
Bata. Bata.
Ne oluyor? Yakayım mı? Selim ellemez misin? Elin yanacak sonra. Hadi Zeynep üfleyin diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi üfleyin aşkım. Hadi üfleyin. Aferin. Sen de ellemeyi ne meraklıymışsın ya. Ee? Niye? Niye? Niye üfleyeceksin? Niye elleyeceksin onu? Niye alacaksın onu? Niye bu elleri böyle yapıyorsun? Niye? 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 Niye böyle yapıyorsun? Bir daha elleme, tamam mı?
Ama.
Heh, aferin. Tamamımız da ama demekmiş. Hadi üfleyin. Aferin. Elleme dedim. Elleme. Elle. Bak elini yakayım mı senin? Yakayım mı?
Ah, ah, ah. Gogo.
Hadi yapın. Zeynep saçına dikkat et. Hadi elle de göreyim. Sıcacıktır şimdi o. Zeynep ellemeyin Zeynep. Sıcacık o. Elle hadi. Ya hayır ya. Yapma. Yapma. Hadi hadi elle, hadi elle, elle. Hadi elle, hadi elle. Gördün mü? Gördün mü?
Aba.
Gördün mü?
Araba. Araba.
Üfleyin lan. <laughs> Selim. Maytabınızı yakalım mı şimdi?
Evet.
Ama şimdi bu son maytabımız. Ne gülüyor? Allah Allah. Bak Selim büyüdü. Büyüdü, gördün mü? Dur Zeynep üfleme dur.
Benziyor benziyor. Şimdi sevindim ben. Çünkü milletin çekici bile şey olur yani, değerli olur.
Hadi üfleyin. Dur bekle Zeynep, bekle Zeynep, bekle Zeynep. Bekleyin ama.
Aa!
Büyüdü mü? Durun bekleyin. Durun. Bekleyin. Bekleyin, tamam mı? Selim şöyle yapın. Şöyle yap Selim, şöyle yap.
Ege. Ege.
Şöyle yap, şöyle.
Ege.
Şöyle yap.
Good.
Şunu kıvır, şunu kıvır. Hadi Zeynep böyle yapın. Şöyle yap. Aferin. Selim sen de yap. Aa, Selim buraya bak. Telefona bak. Ben sana telefondan kedi açayım mı?
Kedi.
Dur dur Zeynep. Zeynep. Telefona bakın. Poz ver. Selim sen de ver. Sana diyorum. Bana bak. Zeynep hadi sen de bak. Hadi sen de bak gidelim. Maytap yakacağım şimdi.
Baba.
Selim böyle yap. Böyle yap. Şşt, şşt. Böyle yap. Beni kahroldular. Şunu yakacağım. Yakacağım. Ben üfleyeceğim.
Be.
Yakalım. Ben üfleyeceğim. Benim pastam. Ha.
Baba.